Merhaba arkadaşlar, bugün köstebek pastası yapacağım. Öncelikle malzemelerimi veriyorum. 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı şeker, 2 yumurta, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1-1,5 su bardağı kadar unum var. Muhallebisi için 3 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı şeker, 1 paket krema. Öncelikle yumurtamı mikserime alıyorum. Sonra toz şekerimi koyuyorum. Kar haline gelene kadar bunu çırpacağım. Şimdi yumurta ve şekerimiz kar haline geldi. Diğer sıvılarını katacağım. Ve 2-3 dakika kadar daha çırpacağım. Şimdi arkadaşlar burada 1,5 su bardağı kadar unum vardı. Unumu kontrollü bir şekilde koyacağım. 2 yemek kaşığı tepelemede kakaom vardı. Şimdi vanilyamı ve kabartma tozumu da koyduktan sonra evet arkadaşlar, kek hamurumuz hazır.
Kıvamı bu şekilde olacak. Önceden ısıttığım fırında 170 derecede bunu 15-20 dakika kadar pişireceğim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi önceden ısıttığım 170 derecede 15-20 dakika kadar pişireceğim. Şimdi muhallebisini yapıyoruz. 3 su bardağı sütümü, 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı toz şeker. Bunu iyice karıştırıp ocakta kıvam alana kadar pişireceğim. Şimdi bunu kıvam alana kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş koyulaşmaya başladı kremamız. Bir dakika kadar bunu kaynatacağım. Ondan sonra alıp krem şantisini koyup çırpacağım. Şimdi ocaktan aldık arkadaşlar. İçerisine krem şantimizi koyacağız. 1-2 dakika bunu mikserle çırpacağız. Evet arkadaşlar, mikserle çırptık iyice. Şimdi bunu soğumaya bırakacağız. Kekimiz piştikten sonra bunu kekimizin üzerine sereceğiz. Kekimiz soğudu arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde bir kalıbım var yuvarlak. Bununla yuvarlak şekilde keseceğim. Birer porsiyonluk halinde olacak.
Şimdi kalan kırıntılarını da robotuma koyacağım. Onu da un haline gelene kadar çırpacağım. Bunu da bu şekilde. Şimdi parçalarımızı alıyoruz. Üzerine kremamızı koyuyoruz ve bu şekilde toz haline getirdiğimiz kekimizi de üzerine yapıştırıyoruz. Hepsini bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köstebek pastamız hazır. Şimdiden yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.